Şimdi ayağa kalktı. Bülent Hoca da oyuncusunun durumunu merak ediyor. Yavaş yavaş kenara geliyor. Famara Diédhiou. Ferdi. Rossi pas istedi. Top buluştu Rossi. Kovacic karşısında Rossi. Zayt. Tisserand. Boşluk arıyor Fenerbahçe. Nazım. Nazım yerde kaldı Nazım. Sonrasında karar el oynama. Top Aydın Alanyaspor'da. Famara Diédhiou oyun alanına dönüyor. Burada el oynama kararı geldi.
Olmuyor. Oldu. Aldık ben hep ya. Aferin. Birisi kadar saklamış, demek ki önemli olan. Bu ve Hokus Pokus.
Juanfran.
Aa, şey bu ikinci şeyinde şey var. Neydi onun adı? Miskin miydi? Evet, miskindi galiba. Ya ben bunu neyim ya? Bu yollardan geçmişler. Bunları birlikte birleştiriyor muyuz bacım? Birleştiriyormuşuz. Şimdi şöyle hım. Bak. Hadi yıkam. Hadi bakayım. Hala. Bu. Ses ses. 3 yaşında gibi gösteriyorum sesim. Bu fırsatı kaçır. Reklam izlemekle hiç değil fikrim. Aa, ben bir şey yapmadım kanka. Dikkatlerini dağılmış durumda, onlardan kurtulmalıyım. Şunları bence böyle saban yapacağız.
Braga'dan geldi.
Ya çocuğa yazık oldu.
Novais.
Şu çocuğa yazık oldu ya.
Gustavo. Serbest vuruş köşe vuruşuna
Şunu galiba buraya yapacağız.
Bir durum top şansı daha elde Aytemiz Alanyaspor.
Aa, tuttu. Aferin bana. Aferin. Ben 10 elmasla başladım. Ya reklam.
Topun başında o var.
İnterneti kapattım.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Ve tekrar oyuna geri dönmeye çalışıyorum. Lan okey. Okey niye geldi bana?
Döndü Serkan'a.
Haşt.
Serkan.
Daha önce bunu oynadım. Şaka yapıyorum.
Bir kez daha Novais.
Aynen bir alabilir.
Tisserand araya girdi.
Aynen.
Pası Zayt. Vücut çalımı Gustavo. Bir çalım daha.
Sen kime sesini diyorsun?
Luis Gustavo.
Atarlıyız.
Ferdi'den Novak. Atilla topu aldı Tisserand. Yerden pası. Seken top Nazım'da kaldı. Nazım Sangare ceza sahasına gönderdi. Savunmanın müdahalesi var. Umut. Şimdi Zayt. Göğüs kontrol. Sonrasında pas denemesi. Serdar dokundu. Son anda Fatih.
Sessizim.
Novak.
Sessizim çünkü ne yapacağımı bilmiyorum.
Fenerbahçe.
Aa, miskin kebapçısı. Ya oynamak isterim.
Attila Szalai.
Olmazsa ikincisi. Olmazsa önce üçüncüsünü bitirelim. Sonra ikincisini, sonra da birincisini. İkincisini bitirdik ama birincisini bitirmedim.
Pelkas'a.
Bu seriyi de üçüncüde başlıyoruz. Birinciye kadar gidiyoruz. Tamam, anlaştık. Hardın sırasının bilgisini bulmamı söyledi. Kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Kutu geliyor le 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 locayı sürer sürer le le le.
Gustavo. Zayt.
Şunları değiştirebiliyor muyuz ki?
Alanyaspor yarı sahasında Fenerbahçe. Nazım Sangare.
İnşallah değiştirebiliyoruz.
Nazım'ın şimdi Zayt, Emre Akbaba'yla topuna çıktılar.
Bakalım. Elem kol mu bu? Bir şey mi bu ne?
Pelkas'ın kontrolü Nazım araya girmek istedi, olmadı.
Aa, takıldı.
Top Aytemiz Borja.
Aa, oldu.
Borja.
10. seviyeye kadar geleceğiz, sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun gençler.
Taraftarından alkış aldı Ferdi.
Hop, benden yavaş.
Ferdi.
Kırık nesneleri düzelt hemen hocam. Hop.
Savunmadan iyi çıktı. Attila Szalai gidiyor. Attila Szalai döndü Ferdi'ye. Ceza sahasına baktı Ferdi, ortayı yaptı. Müdahale geldi onun topuna.
Olaf ya geç kalır ya da bir erkencidir. Asla bir güç tam gel. Oha.
Tisserand.
Bari bye. Kapı da.
Nazım'ı düşürdü kademede Borja.
Oha, ben direkt çözdüm acı.
Pelkas onun ortası. Kafayı vurdu Umut. Şimdi Gustavo.
Hop. Şunu şuraya.
Savunmadan sekti. Fatih'ten sekti top. Pelkas onun şutu.
Aa.
Üstten dışarıya.
Şarjım bitiyor.
Pelkas.
Zaten önce seviyeyi tamamladık. Böyle devam oku. Görüşürüz.